Sadece Kazakistan için değil, bütün insanlık için büyük bir deneyimdi. Bu, nükleer santrale yerleştirilecek olan reaktörün aynısı. Almatı yakınlarında 57 yıldır 6 megawatt kapasiteli bir mini nükleer santral faaliyet gösteriyor. Bütün sıcak odalar özel bir kanalda hareket eden hareketli bir araba vasıtasıyla birbirleriyle bağlıdır. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı uzmanlarından henüz bir uyarı gelmedi. Bugün Kazakistan'ın nüfusu 20 milyonu aşmış durumdadır. Herkesin ısıya, ışığa ve elektriğe istikrarlı erişime ihtiyacı vardır. Nüfusu artan bir ülke çevreye ve ekonomiye zarar vermeden bu ihtiyacı nasıl karşılayabilir? Nükleer enerji bu sorunun cevabı olabilir. Barışçıl nükleer enerjisi insanlara hizmet eden bir enerjidir. Bu maddenin en küçük parçacıkları bile muazzam bir güce sahiptir. Çevreye zarar vermeden büyük miktarda elektrik üretebiliyor. Kazakistan bu enerjiyle Sovyet yıllarında dünyanın ilk hızlı nötron reaktörünün Aktau'da faaliyete geçmesiyle tanıştı. Bu şekilde bölgeye enerji ve temiz su sağladı. Ülkemiz bugün yeniden nükleer enerjiye yöneliyor. Bu deneyime dayanarak ancak yeni teknolojilerle.
Атомная энергия в мирных целях используется во всех
Nükleer enerji barışçıl amaçlarla ekonominin her alanında kullanılabilir. Makine mühendisliği, herhangi bir motorlu taşıt, herhangi bir ulaşım türü nükleer fizik olmadan hareket edemez. Çünkü orada yarı iletkenler vardır ve bunlar nükleer etkileşimler ve nötron radyasyonu sayesinde hareket eder. Bütün mobil iletişimler ve ihtiyaç duyulan bütün iletişimler, mikroçipler, bunlar da aynı teknolojilerdir.
На международном уровне.
Yarım asır geriye gidelim. 1 Temmuz 1968 tarihinde Aktau'da Mangıstau nükleer santrali faaliyete geçti. Şirket 5 yıl sonra dünyada hızlı nötron teknolojisini kullanan ilk ve tek tesis olan BN-350 reaktörünü devreye aldı. Bu proje nükleer enerjinin geliştirilmesinde devrim niteliğinde bir aşama olmuş, İnsanlığa tükenmez enerji kaynaklarına giden yolu açmıştır. BN-350 daha güçlü üniteler olan BN-600 ve BN-800 800'ün prototipi olarak kullanıldı. Üzerinde çok sayıda deney yapılmış, yeni yakıt türlerinin ortaya çıkmasına ve nükleer enerji teknolojilerinin ilerlemesine katkı sağlanmıştır. BN-350 bugün ilerlemenin ve bilimsel araştırmaların sembolü olmaya devam ediyor ve küresel enerji tarihinde önemli bir iz bırakıyor.
Уран-238, который встречается в природе,
Doğada %94'ün üzerinde bulunan uranyum 238 ve nükleer enerjinin tamamını oluşturan uranyum 235'in oranı ise sadece %0,7. Nükleer santrallerde yakıtın %2,5-4,5 oranında zenginleştirilmesinde kullanılır. Bunların hepsi uranyum 235'ten üretiliyor. BN-350 tam olarak uranyum 238 üzerinde çalışıyordu. Böylece 27 yıl çalıştı ve bu sadece Kazakistan için değil, bütün insanlık için büyük bir deneyim oldu.
опыт не только для Казахстана, но и для всего человечества.
BN-350 reaktörüyle çalışma deneyimi bugün ülkenin nükleer enerji geliştirilmesine yardımcı olan Kazakistan için paha biçilmez bir bilgi birikimi haline gelmiştir. Dünya son 10 yılda küresel iklim değişikliği, artan enerji tüketimi ve çevre dostu teknolojilere geçiş zorunluluğu gibi yeni zorluklarla karşı karşıya kaldı. Nükleer enerji alanında eşsiz bir deneyime sahip olan Kazakistan'ın bu alanda bölgesel lider olma şansı yüksektir. Almatı, bugün Kazakistan'ın nükleer enerji sektörünün bilimsel kalbi, metropolün çok yakınında bulunan Nükleer Fizik Enstitüsü'nde yer almaktadır. Burası geçmişin gelecekle buluştuğu yerdir. 50 yılı aşkın süredir nükleer enerji konusunda araştırma yapıyor, teknoloji geliştiriyor ve ülkede bu sektörü yönetecek uzmanlar yetiştiriyorlar. Bunlardan biri de kontrol mühendisi Janar Bugubay, Nükleer Enerji Güvenlik Sorunları Laboratuvarında çalışmaktadır.
Мы находимся на пульту критического стенда. Критический стенд – это реактор малой мощности.
Kritik standın kontrol panelindeyiz.
Это тот же реактор, который будет в АЭС, в атомных электростанциях.
Kritik tesis düşük güçteki reaktördür. Bu nükleer santrallere yerleştirilecek reaktörün aynısı.
И критический стенд – это реактор мощностью всего лишь 100 ватт.
Kritik nokta sadece 100 watt gücünde bir reaktör. Deneyi yapmak yeterlidir.
И его хватает на проведение эксперимента. Сначала мы на стенде отрабатываем методику исследования, а затем его проводим в основном реакторе.
Önce kritik standta araştırma metodolojisini oluşturuyoruz. Sonra ana reaktörde uyguluyoruz. Bu bizim Kazakistan'daki su moderatörlü VVRK reaktörümüz.
Это у нас реактор ВВРК, водоводяной реактор Казахстан.
6 megawattlık araştırma basınçlı su reaktörü etkileyici bir geçmişe sahip çok amaçlı bir tesistir. 57 yaşını dolduran kuruluş bu süre zarfında sadece önemli bir bilimsel platform değil, aynı zamanda güvenilirlik ve verimlilik konusunda da bir model haline geldi. Kazakistan'da kurulacak nükleer santralin reaktörü prototipi olarak VVRK'yi kullanacak şekilde tasarlandı.
По команде начальника смены мы приступаем.
Vardiya amirinin emriyle işe başlıyoruz. Bütün ekipmanları kontrol edip ısıtıyoruz. Şimdi AZ organlarını tanıtalım. Bunlar acil koruma organlarıdır. Sonra organları telafi ederek güce ulaşırız. Bunlardan 6 tanesi var. Daha sonraki deneyleri yapabilmek için her adımı operasyonel kayıtlara kaydediyoruz.
В оперативном журнале, чтобы дальше <clears throat> проводить эксперименты.
Şu anda kabı açıyorum.
Сейчас я открываю пенал.
Sanat Davulbayev araştırma reaktör kompleksinde sıcak hücre operatörüdür. İşi doğrudan radyoaktif maddelerin yönetimiyle ilgilidir. Sanatın sorumlulukları arasında endüstride çok ihtiyaç duyulan özellikleri elde etmek için ışınlanan son derece aktif malzemelerle etkileşime girmek yer alıyor.
В этот пенал закладывается образец.
Numuneyi bu kabın içine yükleyip kapatıyoruz.
Закрывается.
Süreç jeolojik kayalardan metallere kadar çeşitli numunelerin radyasyona tabi tutularak benzersiz özellikler kazanmasıyla başlıyor. Örneğin ışınlanmış iridyum ve toryum dioksit metalurjide ve kusur tespitinde kullanılan diğer izotoplara dönüştürülür. Boru hatlarında arıza olup olmadığını kontrol etmek için kullanılır.
Берем пенал,
Kabı alıp
откручиваем крышку,
kapağını açıyoruz.
кладем образец, который подлежит облучению.
Işınlanacak numuneyi yerleştiriyoruz. Kalem kutusu, kapağını kapatıyoruz.
Пенал, закрываем крышку. Крышка закрыта, пенал готов к облучению.
Kapak kapalı, kalem kutusu ışınlanmaya hazır.
По рации мы связываемся с сотрудниками на аппарате.
Cihaz üzerinden personelle telsiz aracılığıyla iletişim kuruyoruz.
Все действия мы производим по рации.
Bütün eylemler radyo aracılığıyla gerçekleşmektedir.
Я предупреждаю аппарат, что я отправляю пенал.
Makineye kalem kutusu gönderdiğimi bildiriyorum.
Они там на аппарате уже готовы и ждут, когда пенал им придет.
Cihazda hazır bekliyorlar ve kalem kutusunun gelmesini bekliyorlar. Kalem kutusunun makineye ulaştığını görmelerini sağlayan özel bir ekipmanları var.
У них специальное оборудование, посредством которого они видят, что пенал пришел в аппарат.
Riskleri en aza indirmek için bütün işlemler operatörün hareketlerini tekrarlayan kopyalama manipülatörleri kullanılarak uzaktan gerçekleştiriliyor. Bu doğrudan radyasyona maruz kalmadan radyoaktif maddelerle güvenli bir şekilde çalışmanıza olanak tanır.
Теперь мы имеем облученный материал.
Şimdi radyasyonlu bir maddemiz var.
Все горячие камеры сообщаются между собой посредством передвижной тележки, которая двигается в специальном канале.
Bütün sıcak odalar özel bir kanalda hareket eden hareketli bir araba vasıtasıyla birbirlerine bağlanıyor.
В любую камеру я могу перевести материалы, облученный материал, и посуду, и какие-то другие подсобные материалы.
Yani herhangi bir bölmeden radyasyonlu malzemeyi ve kapları veya diğer bazı yardımcı malzemeleri transfer edebilirim. Bütün bu materyali odalar arasında taşıyabiliyorum.
Все это между камерами я могу перевести.
Konteyner cihaza gönderildi.
Аппарат в финал ушел, наблюдайте.
Şimdi gözlemleyebilirsiniz. Sanatın sıcak hücrelerdeki çalışmaları Kazakistan'ın radyoaktif maddelerin güvenli kullanımı konusundaki deneyiminin güzel bir örneğidir. Enstitü sadece bilimsel bir platform değildir. Personel yetiştirme üssü ve nükleer enerjinin geliştirilmesinde önemli bir ortak konumundadır. Enstitünün Atom Enerji Ajansı'nın desteğiyle faaliyet gösteren 3 eğitim merkezinde bugüne kadar 5000'i aşkın uzmana eğitim verildi. Bu henüz başlangıç. Burada Kazakistan'ın gelecekteki nükleer santralleri için mühendisler, operatörler ve bilim insanları yetiştirilecek.
Наши сотрудники часто проходят.
Çalışanlarımız sıklıkla yurt dışında eğitim alıyor, uluslararası konferanslara, eğitimlere katılıyor ve ayrıca Atom Enerji Ajansı aracılığıyla da katılım sağlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Viyana'da araştırma reaktörleri üzerine bir konferansa katıldık. Deneyimlerini paylaştılar ve konuları üzerine bildiri sundular. Ayrıca Fransa'da radyoaktif atık dersleri aldık. Nükleer mezarlıklarına gittik ve nasıl ve ne yapıldığını gördük. Bizim için muazzam bir deneyimdi.
То есть это был колоссальный такой полученный опыт для нас.
К нам в этом году уже дважды приезжал
Atom Enerji Ajansı burada iki kez denetim yaptı. Bu 57 yıl boyunca Atom Enerji Ajansı uzmanlarından tek bir uyarı bile almadık. Bu ne anlama geliyor? Bu yetişmiş personelimizin olması demektir. Böylece kelime kelime nükleer santraller ve araştırma reaktörleri için gerekliliklerin aynı olduğu sonucunu çıkarırsak Almatı yakınlarında 6 megawatt kapasiteli bir nükleer santralin 57 yıldır faaliyette olduğunu söyleyebiliriz.
станция с мощностью 6 мегаватт.
Enstitü, personel yetiştirmenin yanı sıra radyoizotop üretimi konusunda da aktif olarak faaliyet gösteriyor. Bu malzemeler tıpta, sanayide ve hatta tarımda uygulama alanı bulmaktadır. Burada kanser tedavisinde kullanılan iyot 131 gibi önemli ilaçlar ve teşhis amaçlı radyofarmasötikler üretiliyor.
В этом году мы запустим Лютеций 177. Сейчас.
Bu yıl Lutetin 177'yi piyasaya süreceğiz.
И терапия лечения, и диагностика Это будет производиться
Şimdilerde moda olan bir kelime var, teranostik. Yani hem tedavi hem de teşhis aynı anda yapılıyor.
Лютеция 177, а также изотопы
Bu Lutetin 177'ye dayalı bir radyofarmasötik ilaç ve Samarya'dan elde edilen bir izotop sayesinde mümkün olabilir.
В будущем мы планируем запустить сборку генератора германий галлиевого генератора. Он также нужен для диагностики.
Bu yıl içerisinde üretip Kazakistan pazarına sunmaya hazırız.
В этом году в мае
İlerleyen yıllarda Alman Galif jeneratörünün montajını başlatmayı planlıyoruz.
на энергию
Kanser tanısı için de gereklidir. Şu anda sahip olduğumuz büyük hızlandırıcıda aktinyum 225 elde etme teknolojisine başlayacağız.
То есть радиофармпрепарат
Yani kanser tedavisinde kullanılan bir radyofarmasötiğin 1 gramı şu an piyasada 80 milyon dolara satılıyor.
1 грамм сейчас на рынке стоит уже 80 миллионов долларов.
Ancak bilimsel gelişme yolculuğun sadece bir parçasıdır. Bir sonraki aşama kendi nükleer santralimizi kurmaktır. Kazakistan neden yeniden nükleer enerjiye yöneliyor? Bunun cevabı zorlukların ve fırsatların birleşiminde yatıyor. Öte yandan artan enerji ihtiyacı ve iklim değişikliğine karşı küresel mücadele çevre dostu enerji kaynaklarının devreye girmesini zorunlu kılıyor. Öte yandan dünyanın en büyük uranyum rezervlerine sahip, önemli bilimsel potansiyeli ve nükleer teknolojilerde deneyime sahip olan Kazakistan bu önemli adımı atmaya hazırdır.
Наверное, это единственное сейчас в мире существующее.
Bu muhtemelen dünyada şu anda var olan ve üretimi sırasında tek bir CO veya CO2 molekülü salınmayan tek elektrik türüdür. Yani aslında en yeşil enerji budur. Aslında en önemli şey Kazakistan'ın böyle bir potansiyelinin olması ve sadece ham madde değil, sadece yakıt üretimi değil, aynı zamanda nükleer enerjinin bütün pratik alanlarında bilimsel potansiyeli ve deneyimi olması. Bence bir uzman olarak şunu söyleyeceğim. Bizim için inşa etmek, inşa etmemekten daha kolaydır.
Мне кажется, но как специалист я скажу так: проще нам построить, чем не достроить, не построить.
Bu alandaki deneyimimiz gerçekten eşsiz. Dünya nükleer karşıtı hareketin simgesi haline gelen Semipalatinsk nükleer deneme sahasını hatırlayalım. Geri kazanımı Kazakistan'ın karmaşık çevre sorunlarının çözümündeki profesyonelliğini ve kararlılığını dünyaya gösteren büyük ölçekli bir projenin örneğidir. Nükleer santralin inşası Kazakistan'ın sadece enerji bağımsızlığını güçlendirmesine değil, aynı zamanda yeşil enerjiye doğru önemli bir adım atmasına, karbon atığı azaltmasına ve çağdaş zorluklara yanıt vermesine imkan tanıyacak.
По данным Министерства энергетики, в 2035 году электричество
Enerji Bakanlığı'na göre 2035 yılında güneş ve rüzgar enerjisinden elde edilen elektrik enerjisinin payı %37 olurken nükleer enerjinin payı ise sadece %10 olacak. Bu tabii ki rakamları çok büyük oranda değiştirmeyecek. Ancak büyük oranda değişecek olan şey birincisi nükleer enerji olacak. O da temel enerjidir. Yani 7 gün 24 saat sadece nükleer santral enerji üretecek. Bunun öncelikle üretimde kullanılması gerekiyor. Yani Kazakistan'a ekonomik fayda sağlayacak sanayi tesisleri ve fabrikaları inşa etmek gerekiyor.
настроить, которые будут приносить экономическую выгоду для Казахстана.
Nükleer santralin inşası Kazakistan'a kendi nükleer enerjisini geliştirme imkanı sunmanın yanı sıra ülkeyi yüksek teknoloji sektöründe küresel bir oyuncu konumuna da taşıyacak. Modern nükleer santraller yakıt üretiminden kullanılmış nükleer malzemenin depolanması ve işlenmesine kadar geniş bir yelpazedeki faaliyetleri kapsamaktadır. Dünya çapında hali hazırda faaliyet gösteren 400'den fazla nükleer santral bulunuyor ve bu da kullanılmış nükleer yakıtın yeniden işlenmesi için birkaç milyar dolar değerinde devasa bir pazar yaratıyor.
Это рынок
Bu en azından birkaç milyar dolarlık bir pazar. Yani Kazakistan'ın potansiyel olarak kendi uranyumunu işlemeye girişmesi prensipte uranyum çıkarmayı bile bırakmanın ama doğru zamana kadar depolamanın mümkün olduğu anlamına geliyor.
до нужных времен.
Bu yaklaşım gelecek nesiller için değerli kaynakları korumamızı ve aynı zamanda hali hazırda biriktirdiğimiz deneyim ve teknolojileri kullanarak önemli ekonomik gelir elde etmemizi sağlayacaktır. Nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanılması ileri teknolojilerin ekonominin hemen her sektöründe uygulanması için bir fırsattır. Tıp, tarımsal sanayi kompleksi, sanayi ve enerji bu alanların her biri yeni keşifler ve teknolojiler sayesinde gelişmeye ivme kazandıracak.
То есть те же самые, допустим, переработка тех же самых
Yani aynısı, aynı işlem, aynı atık su. Her şehirde atık su toplama sistemi bulunmaktadır. Bu patojenik bir durumdur. Bakteriler ve diğer bütün zararlı virüsler vardır. Bunlar radyasyonla işlenebilir ve en azından tarım arazileri için dönüştürülebilir ve çamur işlenebilir ve hemen bu gübre olarak tarımsal sanayi sektörü için hazır hale getirilebilir.
для агропромышленной отрасли, как удобрение.
Kazakistanlılar ülkenin geleceği için istikrarlı ve uygun fiyatlı enerji tedarikinin öneminin farkındadır. Nükleer santral inşasının yaratacağı potansiyelin farkında olarak referandumda bu stratejik öneme sahip projeye desteğimizi dile getirdik. Vatandaşlar nükleer santralleri yalnızca güvenilir ve ucuz elektrik sağlamanın bir yolu olarak değil, aynı zamanda ülkenin enerji bağımsızlığını güçlendirme ve yeni istihdam yaratma fırsatı olarak görüyor.
Сейчас строится в мире 36 атомных электростанций.
Dünyada şu anda 36 adet nükleer santral inşa halinde. Bu listede Bangladeş de vardır. Bangladeş, Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre dünyanın en fakir ülkelerinden biridir. 36 ülkenin geniş bir yelpaze olduğu ortada. Komşularımızdan Kırgızistan nükleer santral inşasına hazırlanıyor. Özbekistan da aynı şekilde. Moğolistan şu anda bu işin içinde. Sınır komşularımızın hemen hepsi nükleer santral inşa edecek. Kırgızistan'ın kendi uranyumu yok. Özbekistan'ın uranyumu var. Ancak imkanlar elinizde olduğu sürece nükleer santral yapmamak gerçekten çok büyük bir hata olur ve bu artık ertelenmemeli.
Не строить атомную электростанцию — это будет действительно великой ошибкой, которую уже нельзя допускать.
Barışçıl atom geleceğin enerjisidir ve Kazakistan bu devrimde liderlik rolünü üstlenmeye hazırdır. Bilim ve ekolojinin el ele yürüdüğü, her birimiz için aydınlık ve güvenli bir gelecek yaratan bir yarını hep birlikte inşa ediyoruz.